Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. altmış iki günde A Y T Edebiyat kampına tam gaz devam ediyoruz ve bugün sekizinci gündeyiz. Bugünün konusu sözlü anlatım türleri gençler. Yine temel konulardan bir tanesi. Hocam A Y T Edebiyat'ta Ö S Y M bunu bizzat sorar mı? Buna net bir şekilde sorar diyemem ama temel bir konu olduğunu söyleyebilirim. Ya da sorarsa da gerçekten güzel bir sürpriz olabileceğini söylerim. Şimdiye kadar temel konularla gittik gençler. Bundan sonraki videoda ise şiirle yola devam edeceğiz. Şiir bilgisini ele alacağız. Oradan her sene üç dört tane soru geliyor. Yani bundan sonraki her videodan Ö S Y M neredeyse soru soracak diyebilirim. Yine temel bir konuyla sekizinci günü de tamamlamış olacağız. Bu arada bütün anlatımı şu elimde tuttuğumuz A Y T Edebiyat video ders notlarından yapacağım. Kitabın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bilmeyenler için çok ufak bir bilgi. Kitap iki yüz seksen sayfadan oluşuyor. iki yüz kırk beşe kadar A Y T Edebiyat konularını içeriyor ve son otuz beş sayfada ise son bir ayda seninle paylaşacağım nokta atışı özetleri içeriyor gençler. İncelemek isterseniz dediğim gibi link videonun açıklama kısmında. Öyleyse ben hazırım. Sen de hazırsan hadi gel sözlü anlatım türlerini parçalayalım. Evet, sekizinci gün konusu karşımızda sözlü anlatım türleri. Yine şöyle bir derine iniş yapacağız. Diyeceğiz ki bir duygunun, düşüncenin, olayların, durumların ya da hayallerin söz ya da yazıyla aktarımına biz ne diyoruz gençler? Anlatım diyoruz. Eğer bu anlatım öncesinde bir hazırlık yapılarak ya da yapılmayarak sözlü bir şekilde dile getirilirse bu anlatım, buna ne denir? Sözlü anlatım denir ve sözlü anlatımın alanı da oldukça geniştir. Bazen bir evde, sınıfta ya da sokakta, bazen de bir iş yerinde topluluk önünde sözlü anlatım gerçekleştirilebilir ve sözlü anlatım kendi içerisinde özelliklerine göre de gördüğünüz gibi çeşitli başlıklarda sınıflandırılır. Bu videoda neler göreceğiz? Söylevi göreceğiz, konferansı göreceğiz, sunumu göreceğiz, sempozyumu göreceğiz, açık oturumu göreceğiz, paneli göreceğiz, forumu göreceğiz ve seminerleri göreceğiz gençler. Birbirinden önemli türler var burada. Dediğim gibi yine temel bir konu. Hadi gel şimdi söyleve bir diğer ismiyle nutuğa bakalım. Nutuk denildiği zaman benim hemen aklıma ne geliyor gençler? Atatürk geliyor. Şöyle bir anahtar kelimeyle başlayalım. Anahtar kelimeler burada tabii ki önemli. Edebiyat biliyorsunuz zaten anahtar kelimelerden oluşur gençler. Hemen Atatürk'ü yazalım. Neden? Çünkü gençler biliyorsunuz ki Atatürk'ün nutuğu oldukça meşhurdur. Aslında o nutuğu gözünüzün önüne getirseniz ne demek istediğimi de net bir şekilde anlarsınız. Evet, büyük bir isimle Atatürk'le başladık ve devam ediyoruz. Söylev nedir? Bir kişinin topluluk karşısında bir fikri anlatmak, savunmak, o düşünceyi ya da inancı karşısındaki topluluğa aşılamak amacıyla yapılan konuşmalara biz söylev ya da nutuk diyoruz gençler. Ve söylevlerin konularını genellikle toplumsal meseleler, milli konular oluşturmaktadır. Nutuk eserinde de biliyorsunuz gençler Atatürk Cumhuriyeti nasıl kurduğunu, milli mücadeleyi nasıl yaptığını, hangi aşamalardan geçtiklerini, nelerle karşılaştıklarını, bu ülkenin yani Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde hangi düşüncelerin olduğunu tek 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 anlatır. Ve bunu yapmaktaki amaç da zaten bu devletin kolay kurulmadığını göstermek, milli mücadelenin de ne zorluklara karşı kazanıldığını anlatmaktır. Bu bakımdan nutunu tekrar söylüyorum, özelliklerin altını çizmiş olalım. Toplumu ilgilendiren her şey söylevlerin konusunu oluşturabilir diyoruz. Milli günlerde, törenlerde toplanan kitleyi coşturmak ve bilgi vermek amacıyla söylevden yararlanılabilir. Özellikle mitinglerde gençler, siyasi mitingler buna çok güzel bir örnektir. Nutuk türünde konuşma yapan kişilere biz hatip diyoruz. Hemen hatip demişken şunu da açalım. Gençler, etkili konuşma, kendini etkili ifade etmeye ne denir? Hitabet denir değil mi? Tamam. Ve bununla birlikte az önce de altını çizdiğimiz gibi hitabet sanatını gerçekten başarıyla kullanan kişiye de biz hatip deriz. Hatiplik önemlidir. Çünkü öyle bir konuşmalısın ki karşı taraf gerçekten senden etkilenmelidir. Ben hep öğrencilerime şunu vurguluyorum. Diyorum ki artık gençler bilgi çok fazla kar etmiyor. Bence en önemli kazanımlardan bir tanesi şu olmalı. Etkili konuşabilmek, kendini etkili bir şekilde ifade edebilmek. Eğer sen kendini gerçekten etkili bir şekilde ifade ediyorsan her alanda zaten başarılı olursun. Hangi alanda işe girersen gir, hangi alanda işe başlarsan başla, senin bu dili etkili şekilde kullanmak için her zaman başarıyı getirecektir. O yüzden etkili konuşmayı kendinize hedef belirleyin. Tabii bununla birlikte bence etkili bir şekilde dinlemek de önemli. Yani karşıdaki kişi bir şey anlattığı zaman bunu hakkıyla dinleyebilmek de bence çok önemli bir kazanım. Neyse hadi gel biz konumuza devam edelim. Söylevlerin amacı bir düşünceyi açıklamak, topluluğu ikna etmek ve harekete geçirmektir gençler. Zaten dikkat edin, mitinglerde yapılır dedim. Ve miting demişken şunu da söyleyeyim. Gençler, bizim tarihimizde böyle önemli mitingler vardır. Bunlardan bir tanesi Sultanahmet mitingidir. Biliyorsunuz Anadolu işgale uğradığı zaman Sultanahmet'te büyük bir miting düzenlenir. Zaten o da Atatürk'ün Anadolu'ya adım attıktan sonra planladığı şeylerden bir tanesidir. Yurdun her çevresinde taşkınlık yapmadan çeşitli mitinglerin yapılmasını ister. Buna istinaden de İstanbul'da Sultanahmet'te büyük bir miting düzenlenir. Hatta Halide Edip adı var da o mitinge çıkar, etkili bir konuşma yapar. Oradaki topluluğu etkiler bir kadın olarak orada ismini de tanıtır gençler. Bu da aklınızda bulunsun. Söylevlerin amacı bir düşünceyi açıklamak, topluluğu ikna etmek ve harekete geçirmektir. Edebiyatımızda bu türün ilk örneği olarak biz Göktürk yazıtlarını sayabiliriz gençler. Çünkü Göktürk yazıtlarında Bilge Kağan Türk halkına seslenir. Ey Türk, titre ve kendine gel der. Yerde yer yarılmadıkça, gökte gök delinmedikçe senin ilini, senin töreni, yani senin devletini kim bozabilir, kim yıkabilir diye böyle çeşitli anlamlarda Türk milletine seslenir ve onları çeşitli anlamlarda etkilemeye çalışır gençler. O yüzden bizim edebiyatımızda Nutuk'un ilk örnekleri olarak unutma Göktürk yazıtları baz alınmaktadır. Ama bununla birlikte az önce de altını çizmiştik. Atatürk'ün nutuku son derece meşhurdur gençler. Bunu aklımızdan hiçbir zaman çıkarmayacağız. Ve dünya edebiyatında da nutuk denildiği zaman Latin edebiyatından Cicero hemen akla gelmektedir. Şimdi nutuk buydu gençler. Etkili konuşma, tabii milli konularda, yani toplumu ilgilendiren konularda etkili konuşma, toplumu harekete geçirme, onları etkileme gibi amacı vardır nutuğun, bir diğer ismiyle söylevin. Yine burada hatip ve hitabet de ön plana çıkan kavramlar oldu. Şimdi gelelim konferansa. Bilimsel, sanat, hukuk gibi birçok konuda alanında uzman bir kişi tarafından, bak bir kişi, hemen burada şöyle bir kişi anahtar kelimesini vurgulayalım. Topluluk önünde bilgilendirici ve açıklayıcı konuşmalara konferans denir. Atıyorum konumuz ne olsun? Mesela bilim kurgu olsun ya da yapay zeka olsun. Bak yapay zekada uzman birisi gelir, karşısında bir kitle vardır, onlarca yüzlerce kişi onu dinleyebilir. O konudaki düşüncelerini gelir bir saat boyunca anlatır ve sonunda çeşitli sorulara da cevap verebilir. O tamamen ona kalmış. İşte gençler konferans budur. Tek kişi tarafından yapılır. Dolayısıyla diyoruz ki konferans sırasında kullanılan dil dinleyicinin özelliklerine göre değişebilir. E tabii ki böyle olmalıdır. Mesela ben konferansı lise öğrencilerine karşı yapacaksam lise öğrencilerinin anlayabileceği bir tarzda konuşurum değil mi? Ya da ben sıradan bir halka konferans vereceksem dilimi ona göre ayarlarım. Ama ben atıyorum bilim adamlarına, ne bileyim üniversitedeki akademisyenlere, doçentlere, profesörlere, öğretim görevlilerine bir konferans vereceksem e, dilimin de ona göre ayarlanması gerekiyor. Yani tamamen karşıdaki kitlenin özelliklerine göre, durumuna göre dil de ayarlanabilir. Bu aklınızda bulunsun. Topluluk önünde bilgilendirici konuşma yapacak kişi alanında uzman bir kişi olmalı. E tabii ki böyle, yani konumuz yapay zeka. E gidip de sıradan hiç yapay zekadan anlamayan birisi olabilir mi? Ya da yapay zekaya eskaza bulaşmış, yeni yeni keşfetmeye çalışan birisi konferans verebilir mi? Veremez tabii ki, alanında uzman kişi olması gerekiyor. Ve konferans sonunda dinleyiciler konuşmaya sorular da sorabilir gençler. Ve konferanstan önce dinleyicilere konu hakkında da bilgi verilmelidir. Yani evet konumuz bu, şu konularda bir sunum yapılacaktır ya da konferans yapılacaktır şeklinde bilgilendirme yapılması da son derece mantıklı olur. Konferansta bu şekilde gençler tek kişi tarafından yapılır. Bir de sunuma bakalım. Sunum da genel bir şey gençler. Yani sunum ayrı bir sözlü ürün olarak tabii ki değerlendirilmez ama her yerde karşımıza çıkabilecek bir kavram. Mesela bir konferans sırasında olabilir, bir ders sırasında öğretmen kullanabilir değil mi? Her alanda çıkabilir ya da bir haber seyrediyorsunuz, haber sırasında da bir sunum yapılabilir. Genel, o yüzden dikkatlice dinliyoruz. Herhangi bir durumun, konunun ya da bir araştırma sonrasında elde edilen bilgilerin bir araya getirilmesiyle yapılan konuşmalara biz sunum deriz. Sunumun amacı gençler bilgilendirmedir, bilgilerin güncellenmesidir, anket ve araştırma sonuçlarının paylaşılmasıdır.
Bu önemli bir kilit noktaydı. Sunumdaki cümleler yine kısa ve dikkat çekici olmalıdır. Mesela ben bir konuda sunum yapacağım. Konumuz A olsun. Ya ben tüm anlatacaklarımı slaytla böyle alt alta sıralarsam, ekrana verirsem olur mu? Hayır. Anahtar cümleler olmalı gençler. Kısa kısa üç beş kelimelik bir cümle. Sen onun üzerinde birkaç dakika konuşabilirsin. Yani atıyorum ekranda on tane cümle var diyelim. Kısa kısa bir iki kelimeden oluşuyor. Ama sen her cümleye geldiğin zaman, her maddeye geldiğin zaman ya da her görsele geldiğin zaman gerekirse beş dakikada konuşabilirsin. Ama tüm bilgileri ekrana yansıtırsam bu sağlıklı olmayacaktır. Anlatım sıradan olmamalı ve konuşma sırasında belge, grafik, görsel gibi çeşitli materyaller kullanılmalıdır. Gençler bizim en basit düzeyde algılayabileceğimiz şey konuşmadır. Yani birisinin konuşmasını biz en basit düzeyde algılarız. Ama bu konuşma ya da verilen bilgi daha etkili olsun, daha kalıcı olsun isteniyorsa o zaman çeşitli veriler de devreye girmeli. Mesela bir görsel, bir ses de katılmalı. İşte sunumda yine bu son derece önemli. Ve hepimizin de takdir edeceği şekilde iyi bir sunum yapmak istiyorsan öncesinde bir hazırlığın olması gerekiyor. Dinleyicilerin soru sormasına izin verilmeli ve bu sorular da yanıtlanmalıdır. Tekrar söylüyorum, sunum genel bir terim gençler, genel bir kavramdı. Her yerde karşımıza çıkabilir. Bir konferansta da çıkabilir, bir panelde de çıkabilir vesaire vesaire vesaire. Ve gelelim sempozyuma, bir diğer ismiyle bilgi şölenine. Neden bilgi şöleni diyoruz? Çünkü alanında birkaç uzman kişi vardır ve o alandaki uzman kişiler o konunun farklı yönlerini derinlemesine oradaki izleyiciye aktarır. Yani tam bir bilgi fışkırır. O yüzden buna aynı zamanda bilgi şöleni adı verilmiştir. Bunu daha da kavrayabilmeniz için güncel bir konudan örnek vereyim. Mesela İstanbul Kanalı ya da Kanal İstanbul, bilmiyorum ismi neyse. Mesela bu tartışmalı bir konu değil mi? Ya bir kesim diyor ki yapılsın çok iyi olacak, bir kesim diyor ki hayır çok kötü olacak. Bu konuda mesela şu söyleniyordu ve belki de yapılmıştır bilmiyorum. Ya bilim adamları gelsin kardeşim, halkı toplasınlar, gelsin beş altı alanda uzman kişi tek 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 düşüncelerini aktarsın. Bu şekilde halk bu konuda bilgilensin ve kararını kendisi versin. Yani beş altı uzman gelecek, o konuyla ilgili on on beş dakika konuşacak, konunun ayrıntılarını ifade edecek ve işi bitti mi çekip gidecek. İşte gençler bu sempozyumdur. Bu aklınızda bulunsun. Bunun faydası ne? E tabii ki karşıdaki kişi, yani kitle, yani halk o konunun her detayını, çeşitli çerçevelerini öğrenmiş olacak. Bu bakımdan gerçekten önemli. Neyse gel biz şimdi tanıma bakalım. Daha önceden belirlenmiş herhangi bir konuda alanlarında uzman kişilerin bir mekanda dinleyici karşısında hazırlıklı olarak konuşma yaptıkları bilimsel toplantılara biz sempozyum deriz. Genellikle bilimsel konuların ele alındığı sempozyumda uzman kişiler öncesinde belirlenmiş konunun tüm yönlerini dile getirir gençler. Bu anahtar kelimelerimizden bir tanesi, yazalım, tüm yönler diyorsa ne vardır? Sempozyum vardır. Öncelikle bir açılış konuşması yapılır. Yani bir yönetici olur gençler, der ki bugünkü konumuz şudur, katılımcılar da şunlardır, şu kişiler şöyle bir konuşma yapacaktır der ve söz hakkını verir. Ondan sonra kişiler gelir tek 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 konuşur ama tek tek konuşur bak. Tek tek konuşurlar.
Ve giderler gençler. Devam edelim. Konuşmacılar kendilerine verilen süre kadar konuşmasını yaparlar. Ele alınan konunun yapısına ve konuşmacı sayısına bağlı olarak birden fazla oturum da yapılabilir. Yani çok uzunsa, her kişi atıyorum otuzar dakika konuşacaksa o zaman bir seferde bitmez. Belki birkaç bölümden oluşabilir. Konuşma sonrasında dinleyiciler sorular sorabilir gençler o kişilere. Konuşmacı sayısı en fazla altı kişi olabilir. Sempozyumu bir başkan da yönetir. Hani açılış yapacak ya, konuşma yapacak, sonra birilerini davet edecek, o kişi gidince yeni birini davet edecek vesaire. O yüzden bir başkanın da olması gerekiyor. Sempozyum sonrasında konuşmalar bir kitap haline de getirip basılabilir. Atıyorum az önce bir konu söylemiştim. O konu bittikten sonra orada anlatılanlar bir kitap halinde toplanır ve basılır gençler. Bu şekilde de paylaşılabilir ve kıymetli bir eser de ortaya çıkmış olur aslında. Devam edelim. Son olarak da şunu söyleyeceğiz. Sempozyumun ciddi ve bilimsel bir yönü bulunur. Bilimsel bir yön varsa da yine aklınıza ne gelecek? Sempozyum gelecek gençler. Yine bilimsel bir yön anahtar kelimesinin altını çizmiş olalım. Ve şimdi gelelim açık oturuma. Açık oturum. Dikkatlice dinle. Geniş kitlelerin ilgisini çekebilecek kültür, bilim, siyaset, edebiyat ve benzeri alanlardaki herhangi bir konu üzerinde bir başkan eşliğinde bir masa etrafında toplanan alanlarında uzman kişilerin izleyici önünde derinlemesine konuşmasını biz açık oturum deriz. Genellikle gençler açık oturumda iki farklı görüş vardır ve o iki farklı görüşteki kişiler düşüncelerini ortaya koyarlar. Tabii bunu yapmaları için de ne gerekiyor? Bir başkanın, yani bir yöneticinin olması gerekiyor. Bununla ilgili de yine benim böyle aklıma gelen, hani biraz siyasete kaçıyor ama örnekler var gençler. Atıyorum iki farklı siyasi görüşte kişi aynı anda orada olurlar ve bir konu üzerinde tartışırlar. Başkan söz hakkı verir, o kişi konuşur. O kişinin konuşması bittiği zaman eşit bir şekilde karşıdaki kişiye söz hakkı verilir. O da bittiği zaman karşıdaki kişiye tekrar söz hakkı verilir. Bu şekilde ilerleyen bir sözlü anlatım türüdür açık oturum ve böylelikle kamuoyu da aslında o konuda aydınlanmış olur ya da kamuoyu da artık kim ikna edici konuştuysa o tarafta yönünü belli eder. Gel bakmaya devam edelim. Amaç konunun derinlemesine ele alınması ve izleyicilerin konu üzerinde düşünmesidir. Açık oturum öncesinde tabii ki büyük salonlarda gerçekleştirilirken bugün artık teknoloji gelişti gençler. Öyle büyük salonlarda yapılsa da televizyon ekranlarından ya da radyolardan canlı bir şekilde de yayınlanabilir. Bunu da unutmayın. Böylelikle gerçekten milyonlarca insana ulaştırılabilir bu açık oturumlar. Açık oturumlarda en az üç, en fazla altı konuşmacı olur. Tartışmayı başlatan, yönlendiren ve kontrol eden bir başkan da bulunur. Yine toplumu ilgilendiren herhangi bir konuda açık oturum yapılabilir gençler. Yine toplumsal bir konu burada ön plana çıkmış oldu. Öncesinde ele alınacak konu belli olduğundan konuşmacıların tabii ki hazırlıklı gelmesi de burada esastır. Eğer sen hazırlıklı gelmezsen zaten karşıdaki kişi seni mat eder. Bu da yine mantıken kişilerin hazırlıklı gelmesini gerektirir ve konuşmalarda eşit bir şekilde sırasıyla yapılır gençler.
Şimdi açık oturum bitiriyoruz, panele geliyoruz. Panele giriş yapmadan önce ben kendi tecrübemle size bir şey paylaşmak istiyorum. Gençler bir program vardı, Tarihin Arka Odası. Aslında o Tarihin Arka Odası bir panel örneğidir. Habertürk kanalında sanırım yayınlanırdı, böyle saatler sürerdi. İsmini yanlış hatırlamıyorsam Murat Bardakçı. Öyle miydi soy ismi bilmiyorum. Erhan Afyoncu vardı, Pelin Batu gelirdi böyle. Bunlar tarihçiler gençler. Onlar öncesinde bir konu belirlerlerdi. Mesela derlerdi ki haftaya İstanbul'un fethini konuşacağız. O program saati geldiği zaman tabii ki öncesinde araştırma yapmışlardır. Ve kendilerine söz hakkı verilir. Sırasıyla konuşurlardı. Orada samimi bir ortam vardı. Yani öyle hani tartışmak için değil. Hayır sen yanlış biliyorsun, benim dediğim doğru şeklinde değil. Yani söz hakkı atıyorum bana gelir. Ben on dakika konuşurum. Derim ki böyle derim. Şöyle bir ilginç nokta var derim. Benim sürem biter. Yandaki kişiye gelir süre. O da konuşur. Bu şekilde döneriz. Tabii ki tek bir konuşma hakkım yoktur. Birkaç kez konuşuruz ve böyle saatler süren samimi bir ortamda yapılan bir sohbet havası var panelde. İşte gençler bu program gerçekten panelin güzel bir örneğidir. Peki burada seyirciler soru sorar mıydı? Hayır gençler, seyirciler burada soru sormazlar. Panelde soru yoktur. Eğer panelde soru gelirse birazdan işleyeceğimiz forum devreye girer gençler. Panelde sadece katılımcılar konuşur. Tekrar söylüyorum, burada tartışma yoktur, kavga yoktur, hiddetlenme yoktur. Burada tamamen samimi bir üslupla bir sohbet çerçevesinde konular işlenir ve dinleyici de oradan bir şeyler kapmış olur. Bunu unutmayalım. Şimdi gel tanıma bakalım. Herhangi bir bilimsel, sosyal, siyasi ve benzeri konu hakkında kesin bir sonuca ulaşmaktan çok çeşitli yönlerde aydınlatılması amacıyla izleyiciler önünde sohbet havası şeklinde, bak sohbet havası bizim anahtar kelimelerimizden bir tanesi. Konuşmalara panel denir. Toplumu ilgilendiren herhangi bir konu bir başkan ya da uzman kişiler tarafından ele alınır. Amaç bir konuda kesin bir sonuca ulaşmak değil, yani bak tartışmak değil, dinleyicileri, izleyicileri aydınlatmaktır. Yine bu önemli bir ayrıntı gençler. Aydınlatmak amacı vardır. Tartışmak, sonuca ulaşmak gibi bir amaç yoktur. Panelde konunun tartışmasından çok resmiyetten uzak bir şekilde sohbet havası içerisinde bir bilgi alışverişi yapılır. Bir salonda kalabalık bir izleyici önünde yapılabileceği gibi günümüzde televizyon ve radyoda da yapılabilmektedir. Ve panelde konuşmacı sayısı gençler üç ile altı arasında değişmektedir. Konuşmacılar dışında dinleyicilerin konuşması ya da soru sorması durumunda az önce de altını çizmiştim. Devreye forum girer diyoruz. Hadi gel şimdi bir de foruma bakalım. Foruma da örnek vereyim mi? Vereyim gençler. Mesela şu anda hala güncel olarak devam eden mikrofon açık mevzular. Dur bakayım ismini tam olarak söyleyeyim. Evet baktım, yanlış söylemekten korkuyorum çünkü. Oğuzhan Uğur açık mikrofon gençler, biliyorsunuz. Yani YouTube'da bu videolar milyonlarca seyrediliyor. Hatta on milyonları geçiyor. Bazen yirmi milyonu geçtiği de oldu. Dolayısıyla bu aslında bir forum örneği. Bak ne olur, katılımcılar sahneye çıkar. Çeşitli şekillerde konuşurlar. üç beş dakika, on dakika, on beş dakika. Ondan sonra devreye kim girer? Seyirciler girer gençler. Seyirciler soru sormaya başlarlar. Soru sordukça oradaki katılımcılar da cevap verir. Bu dediğim gibi bizim üniversite yıllarımızda Genç Bakış programıyla yapılırdı. O Genç Bakış'ta daha fazla katılımcı olurdu. Yani sahneye dört beş tane katılımcı çıkardı ve üniversiteliler onlara çeşitli sorular sorardı. Onlar da cevap verirdi. İşte buna forum denir gençler. Forumun çıkış noktası da hemen şurada altını çizeyim. Eski Roma'da olmuştur. Eski Roma'da şehir yönetimi gençler halkla birlikte yapılır. Halk toplanır ve çeşitli şekillerde katılımcılarla halk konuşur, tartışırlar. İşte forum ismi buradan gelmiştir. Hatta bir internet sitesi çeşidi vardır. Mesela forumlar vardır. Ben de öyle birkaç tane foruma katılıyorum. O forum mantığı da böyledir. Yani herkes katılır, herkes konu açar, herkes soru sorar ya da herkes cevap verebilir. İşte o internet sitesinin ismi olan forum da tam olarak buradan gelmiştir. Yine buradan da aklınızda bulunsun. Hadi gel bir şimdi tanıma bakalım. Toplumu ilgilendiren bir konuda bir başkanın eşliğinde üç ile altı arasındaki katılımcının yanı sıra dinleyicilerin de sorularıyla ve düşünceleriyle yapılan tartışmalara biz forum diyoruz. O zaman ilk anahtar kelimemiz ne olsun? Dinleyiciler olsun. Dinleyiciler soru sorar. Tamam. İlk anahtar kelimelerimiz bunlar oldu. Forum sözcüğünün kökeni az önce de söyledim. Eski Roma'da şehir yönetimiyle ilgili halk toplantılarına dayanır. Dinleyicilerin de konuşması ve soru sormasıyla forum panel ve açık oturumdan ayrılır. Yani panel ve açık oturumda dinleyiciler işin içerisine girmezdi ya da izleyiciler, ama forumda öyle değildir gençler. Ve toplumu ilgilendiren herhangi bir konu forumda ele alınabilir. Amaç bir sonuca varmak değil, ele alınan konunun tüm yönlerini ortaya koymak ve bu şekilde yine dinleyicilerin konu üzerinde fikir sahibi olması şeklinde bir amaç vardır. Forumlar geniş bir salonda üç ile altı katılımcıya yapılır ve bir de başkan bulunur ve dolayısıyla bu başkan forumu yönetir gençler. Forumda böyleydi. Verdiğim örnekte aklınızdan çıkmasın. Şimdi gelelim seminere. Gençler, herhangi bir konuda alanda uzman kişiler tarafından dinleyicilere bilgi vermek amacıyla yapılan toplantılara biz seminer deriz ve seminerler bir sunum şeklinde yapılır. Konu önceden belirlenir ve sunum için öncesinde bir hazırlık yapılır. Yani aslında sunum gibi düşünebilirsiniz semineri gençler. Ama seminerde bir bilgi verme, karşı tarafı aydınlatma gibi bir amaç vardır. Bu her alanda yine karşımıza çıkabilir gençler. Semineri de böylelikle bitirmiş olduk gençler ve son olarak geliyoruz münazaraya. Münazarayı hepimiz biliyoruz. Öyle ya da böyle bir şekilde ya okulda katıldık ya da dinleyici olarak orada bulunduk. O yüzden hepimizin hakim olduğu bir konu. Ben de bu yıl sınıflarımda yapmaya çalışıyorum. Bazen gerçekten çok güzel münazaralar ortaya çıkıyor. Böyle güzel, hepimizin keyifle dinlediği münazaralar yaptık bu sene. Devamı da gelecek inşallah. Kendi öğrencilerimde bu şekilde seslenmiş olayım. Neyse gel biz münazara nedir buna bakalım. Herhangi bir konuda zıt görüşlere sahip kişilerin bir araya gelerek konuyu derinlemesine incelemek, kendi görüşlerini kanıtlamak ve karşı tarafın tezlerini çürütmek amacıyla yaptıkları tartışmalara biz münazara diyoruz gençler. Münazaralarda burası bence kilit bir nokta. Amaç doğruyu savunmak değil, kendi tezini savunup geliştirmek ve karşı tarafın tezini çürütmektir. Bu bence anahtar bir kelime, anahtar bir cümle. Bunu unutmayın. Tez çürütmek gençler. Burada bir kez daha altını çiziyoruz.
Yani genellikle öğrenciler şöyle söylüyor. Mesela münazara konusunu belirliyorum. Diyorum ki siz şunu savunacaksınız, siz de şunu savunacaksınız. Ama diyor ki hocam ben bunu savunmak istemiyorum. Bana göre doğru değil. Ya diyorum sana göre doğru olmayabilir. Zaten öyle bir münazara konusu var ki çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir, şehirde yaşamak mı iyidir, köyde yaşamak mı iyidir? Ya da özel okul mu, devlet okulu mu? Ya az çok zaten düşünceler belli yani kimin neye katılacağı az çok anlaşılıyor. Ama amaç burada bu değil gençler. Amaç tartışma biçimi. Yani senin tartışma şeklin burada önemli. Karşı tarafın söylediklerine sen öyle bir cevap vermelisin ki karşı taraf susmalı, bir daha bunu açamamalı. Ya da sen öyle bir şey söylemelisin ki karşı taraf mat olmalı, ona cevap vermemeli, verememeli. İşte bunu yaptığında münazarayı kazanmış oluyorsun. Münazaranın mantığı da budur. Yani tartışmanın konusu önemli değil. Tartışma biçimi burada ön plana çıkmakta. Bunu unutmuyoruz. Ele alınan konu gruplar tarafından bir jüri önünde tartışılır. Yine gençler münazara diğerlerinden ne yönüyle ayrılır? Tabii ki jüri yönüyle ayrılır. Çünkü tartışma sonrasında bir puanlama yapılır ve kazanan grup ilan edilir. Münazarada her şey konu olarak seçilse de daha çok güncel, sosyal ve siyasi konular tercih edilebilir. Tez ve antitezi savunan. Bak şurada yine anahtar bir kelime olarak tez ve o tezin neyi gençler? Antitezi diyelim. Bu çerçevede ilerleyen bir tartışmadır münazara. Münazaralarda iki grup bulunur ve bu gruplar en fazla dört kişiden oluşur ve tabii ki bir başkan tarafından yönetilir. Tartışma varsa, sunum varsa orada başkan vardır gençler, yoksa başka türlü ilerlemez. Yani kimin ne kadar konuşacağını nasıl belirleyeceksin, nasıl adalet sağlayacaksın? Orada başkanın olması gerekiyor. Bu başkanın da tabii ki tarafsız olması gerekiyor. Her konuşmacı konuşmasından sonra jüri tarafından puanlandırılır. Tartışma sonrasında puanlar toplanır ve kazanan grup ilan edilir. Bak diğer sözlü anlatım türlerinden ayrılan bir yön daha ne vardır? Kazanan bir grup vardır, bu aklından çıkmasın. Ve son olarak münazaralarda konular tabii ki öncesinde belirlenir ve belli bir hazırlık aşaması gerektirir. Bu hazırlık aşaması ne kadar iyi geçerse münazarayı kazanma şansın da o kadar yüksek olacaktır diyebiliriz. Ve böylelikle gençler sözlü anlatım türlerini de bitirmiş oluyoruz. Sözlü anlatım türleri tekrar söylüyorum temel bir konu gençler. Direkt Ö S Y M buradan soru sorar mı? Buna evet diyemem ama temel bir konu olması bakımından da önemli. Bir de gençler soru sorulacak şeyler de var aslında. Yani temel ama aynı zamanda soru sorulabilecek noktalar da var. Sorarsa da gerçekten oldukça güzel olur. Birçok kişi elenmiş olur. Yani genellikle şunu yapıyoruz. Ya burası önemsiz ben buna çalışmayayım. Ya Ö S Y M bunu soruyor ben buna ağırlık vereyim diyorsun. Ama işte o senin önemsiz gördüğün şeylerden soru gelirse o zaman elenirsin. Riske atma kendini. Çünkü böyle bir lüksümüz kesinlikle yok gençler. Bu arada anlatımı nereden yaptım? Tabii ki A Y T Edebiyat Video Ders kitabından yaptım. Tekrar söylüyorum, altmış iki gün boyunca tüm anlatımı bu kitaptan yapacağım.
Ve altmış iki gün sonrasında yirmi dörtte yirmi dört net gelecek. Bunun için yapmanız gereken şey şu video ders kitabıyla birlikte altmış iki gün boyunca bu kampı devam ettirmek, beni izlemek, paylaştığım shorts videoları kaçırmamak. Bunu yaptığında yirmi dörtte yirmi dört iki bin yirmi dörtte gelecek gençler. iki bin yirmi dörtte yüzümüz gülecek. Öyleyse bitirmeden önce senden çok ufak bir isteğim var. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve düşüncelerini yorum olarak paylaşmak. Özellikle beğenirsen çok mutlu olurum. Çünkü emeklerimi, çabalarımı desteklemiş olursun. Bir sonraki günde yani dokuzuncu günde görüşürüz. Şimdilik hoşça kal.